Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Şöyle bir soru geldi izleyicilerimizden.
Hı.
Bu kız arkadaşlarından ayrılan erkekler gidiyorlar üç hafta sonra başka biriyle evleniyorlar.
<laughs>
Siz diyorsunuz ki hep <laughs> yasınızı tutun, kaliteli ayrılın. Peki bu erkeklere ne demeli? Daha bir ilişkinin e, soğumasına izin vermeden pıt gidiyorlar başka biriyle.
Ya yıkılsın YouTube diyorsun yani. Öyle bir dev hizmet şu an. <laughs>
<laughs> Yani ama neden? Yani neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar?
Şimdi bir kere şu ne, ne kadar enteresan değil mi? İki yıllık ilişki bitiyor. Yani daha daha fazlasına bile rast gelebilirsin.
Hatta daha fazla bazen, daha uzun.
üç beş hafta sonra böyle adam evleniyor. Yani e madem evlenme kasın yerinde e, üç yıldır ne yapıyorsun be adam, değil mi? Ama bu üç yıl içinde sorsan evlenmek istiyorum ama işte para lazım, iş lazım, yok o lazım, yok bu lazım. Bir şey oluyor, ne oluyorsa bu adamlar gidiyorlar evleniyorlar. Burada işte kadınla erkek arasındaki temel farklardan bir tanesi var. Kadın bir ayrılık yaşadığında, sevgisi kesintiye uğradığında bunu sonuna kadar hem ruhunda hem bedeninde izin veriyor ve bir yas dönemine giriyor. Duygularına tamamen kendini açıyor. Duygularına izin veriyor. Çünkü yoğun bir şekilde yaşadığı, biriktirdiği bütün o duyguyu bir kere de deşarj etmesi veya başka bir yöne çevirmesi kolay değil. Kadın bunu tükete tükete dönüştürebiliyor. Bu biraz zaman alıyor. Erkeklerde ise şöyle bir mekanizma var. Ayrılık geldiğinde öyle büyük bir boşluk ve anlamsızlık e, hissediliyor ve bir alışkanlık kırılıyor. Alışkanlık kırıldığı için aslında kırılan alışkanlığa bir tepki olarak hemen bağlanacak en uygun kişi bulunuyor. Ona anında öyle bir davranıyor ki şeyden de acılı bir süreçten de çıkıyor ya, çok da kendi içinde de duygusal bir performans sergileyerek ben şöyle adamım, şöyle romantiyim, işe bırakmalar, işten almalar, çiçek şey yapmalar, çikolata şeyler, aklına gelmeyecek tiyatrolarla o kadıncağız da garibim böyle başı dönüyor ilgiden, başı dönüyor romantizmden, zannediyor ki bundan sonra hep böyle gidecek. Bu adamlar, daha da enteresanını söyleyeyim mi sana? Sana böyle hani kulis bilgisi vereyim. Bir kısmı da evlenmeden bir gün önce falan bu kadınlara mesaj atar.
Eski sevgiliye yani, öyle mi?
Tabii ki yani müthiş de bir aslında işlediği bir manada tırnak içinde tabiri caizse söylüyorum cinayeti de hani bir geri dönüp bakıyor tekrar olay mahalline. Hala çizdikleri gibi duruyor musun diye.
Her katil olay mahalline geri dönermiş yani.
Yani e, aynen öyle. Dolayısıyla kadınlar bunu anlamlandırmakta çok güçlük çekiyorlar. Ama bu tipik bir erkek davranışı. Duygudan kaç, boşlukla mücadele etme, alışkanlığın kırıldıysa git kendine yeni bir alışkanlık edin. Bu sevme kapasitesi olabilen bir erkek değil. Şimdi hizmetimizi genişletelim. Böylesi çok hızlı evlenen, evlenmeye karar vermiş ya da evlilik teklifini kabul etmiş kadınlarımıza seslenelim. Bu adamlar bağlanabiliyor olsaydı, bu adamlar sevebiliyor olsaydı, zaten sizinle kurdukları ilişkide bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl neyse siz zaten evlilik yoluna girmiş olurdunuz. Adamların sevgi yerine verdiği şey, buradaki suçluluk duygusunu, buradaki pişmanlığını dönüştürerek, neredeyse tabiri caizse sadakasını ödeyerek, seni şöyle seviyorum, böyle hediyeler, şurada yaparız, burada otururuz, hemen çocuk da yapalım gibi aslında kendi günahından kaçarak sizin gözünüzü boyuyorlar. Lütfen bir erkeğe, bunu daha önceki videolarda da söyledim, bir kadına da daha önceki ilişkisinin ne zaman bittiğini, nasıl bir ilişki olduğunu bir kez tüm açıklığıyla konuşmanın yetişkince serbest olduğu bir şekilde bunu öğrenelim. Eğer böyle ayrılalı işte daha bir ay olmuş ya da böyle yalan söylediğinizi hissettiğiniz şüpheli durumlar olduğunda ne olur acele etmeyin. Bizim ülkede biraz bir hastalığımız var. Biz çok hızlı evlenip çok hızlı boşanıyoruz. Çok hızlı çok seviyoruz. Çok hızlı da çok nefret ediyoruz. Bu biraz tuhaf değil mi? Bu çok sağlıklı bir şey de değil. Ve dikkat et, o düğünlere adam WhatsApp fotoğrafını düğün fotoğrafı yapar, sosyal medyasına git hep düğünden kareler abartarak, abartılı abartılı e, fotoğraflarla aslında bir yandan çok büyük bir kalbi kırarken, çünkü o kadın sadece ayrıldığın bir kadın değil, o kadının umudu, o kadının beklentileri ve kadının bu umudunu, bu beklentilerini, bu hayallerini paylaştığı bir çevresi de var, ailesi var. O hanımefendinin saygınlığını da zedeliyorsunuz. Bu çocukça bir harekettir. Bunu ergence bir harekettir daha doğrusu. İşte zaten Allah sizi korumuş bu ergenden diye düşünün ve e, hani bu konuda şükür hissedebilirsiniz. Böylesi bir hikayeden sonra
Aynı anda bir başka kişinin de e, gelecekle ilgili aslında güzel potansiyellerini e, aşağıya çekmiş oluyor. Yani hem e, eski sevgilisine hem e, müstakbel eşine şimdiden ihanet etmiş oluyor.
e tabi bir manada ihanetten ziyade buna sadakatsizlik diyelim. E, ilişkinin hatırasına sadakatsizlik var. Ha, ilişkinin hatırasına ihanet diyebiliriz ama birliktelik ve bunca yaşadığın o al alışverişler, o hatıralar, o anılar, o beklentiler, bütün bunlara da müthiş bir sadakatsizlik var. Acı çekmek yerine bunu macunlayıp hemen yeni bir ilişkiye başlayıp bir başka insanı da yine yakın bir zamanda yaralayabilecek potansiyele erişmek çok hmm, üzücü bir şey ama ne yazık ki erkekler böyle yapabiliyor. Yanlış biliyor olabilirim. E, bilen varsa kaynak da belirtsin lütfen e, yorumlarda. Makber, belki Türk musikisinin en acılı eserlerinden bir tanesi. Bestecisinin eşini yitirdikten sonraki acıyla yazdığı, bütün mısralarında acının yer aldığı Makber şarkısının bestecisi eşinin cenazesinde tanıştığı bir bayanla üç hafta sonra mı evleniyor. Bu erkeklere dair ve erkeksi bağlanma modeline dair hepimize bir örnek teşkil edebilir. Böyle bir dedikodu var. Doğru mudur değil midir bilmiyorum. Ee, baştan söyleyeyim. Ee, bilen varsa kaynak göstererek yorumlarda paylaşabilirler. Dolayısıyla kadınlar acılarıyla biraz daha farklı baş ederler ve kadınlarda da ayrılık acısını olumsuz ve kötüye kullananlar yok mu? Var. Bunu da bir gün başka bir video yapalım istersen. Bu video böyle kalsın, bu konuda kalalım. Dolayısıyla erkeklerin acı çekme kapasiteleri, acıdan kaçınma hareketleri, bağlanma modelleri işte biraz böyle oluyor. O yüzden üstüne basa basa altını çize çize söylüyorum. Yetişkin bilincinde bir adam olsun. Eli ekmek tutmuş, bir şeyler başarmış olsun. Kararlı ve tutarlı olsun. Geçmiş ilişkisi hakkında olumsuz konuşmasın. Geçmiş ilişkisini onurlandırabilmiş, orayı tamamen helal edebilmiş olsun. Bazen şöyle sorular da geliyor bana. Hocam diyor ben bir süre önce ayrıldığım sevgilimi zaman zaman düşünüyorum. Zaman zaman aklıma geliyor. E, kuantum yasasıyla acaba o da beni mi düşünüyor diye. Bu onun seni düşündüğü anlamına gelmez. Senin ise bu faslı tam kapamadığını gösterir.
İyi ilişki, nokta, boşluk, büyük harfle yeniden başlamak diyorum ya ben. Kaliteli nokta olacak, kaliteli boşluk olacak ve büyük harfle tekrar başlayacağız cümlemize. O noktanın kalitesi, o boşluğun kalitesi büyük harfle başlayacak cümlenin de kalitesini oluşturur. Dolayısıyla birinden ayrılmış, ayrılmak demek, ondan ayrı, ayrışmış, onunla ilgili her şeyi o faslı, o fasikülü kapadığımız anlamına gelmiyor. Kaliteli ayrılıklar yapmamız lazım. Bu da sevgiyle başlayan bir şeyin sevgiyle ve saygıyla bitebilmesi demektir. Bir önceki ilişkisini saygıyla bitiremeyen erkeğin başlattığı evlilikten de ne hayır gelir onu da ben bilemem. İnşallah da çok hayırlı olsunlar. Kurdukları yuvalar başka türlü dönüşüp herkese, o yuvanın çocuğuna da çok iyi bir aşk, uyum, anlayış ve bereket getirsin.
Ben bu konuda bol bol yorum bekliyorum. Ee, öyle olacağını tahmin ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese sevgiler.
Teşekkürler.